Sayın Hanımefendi, çok değerli konuklar. Ben de Yoksullarla Dayanışma Haftası münasebetiyle düzenlenen bu konferansın açılışında hepinize hoş geldiniz diyorum ve inşallah bu güzel çalışmanın dayanışma kültürümüzün gelişmesinde, toplumsal farkındalık oluşmasında katkı sağlamasını temenni ediyorum. Çok değerli konuşmacılar aslında gelenekten günümüze getirdiğimiz yardımseverlik, yardımlaşma ve dayanışma şuurumuzla, kültürümüzle ilgili çok yerinde, çok güzel bilgiler verdiler. Ben de hazır söz bu noktaya gelmişken Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın aslında devletimizin yardım eli olan, şefkat eli olan bu bakanlığın çalışmalarından birazcık size söz etmek isterim. Hepinizin bildiği gibi bakanlığımız insan odaklı bir çalışma prensibiyle işlerini yürütüyor ve insanı yaşat ki devlet yaşasın ifadesinde karşılığını bulan bir felsefeyle çalışıyor. Bizim bu insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışından hareketle felsefemiz arz odaklı hizmeti, koruyucu ve önleyici yaklaşımı, bütüncül hizmet sunumunu ve multidisipliner yaklaşımları esas almaktadır. Güçlü birey, güçlü aile, güçlü toplum anlayışı, halkımıza en yakın noktadan hizmet sunumuyla sosyal destekler daha kapsayıcı, daha adil, daha objektif ve istihdamı özendirici olma ilkeleri çevresinde tarafımızdan oluşturuluyor. Böylece çalışmaların birbiriyle ilişkili ve bütüncül bir bakış açısıyla gerçekleştirilmesi amaçlanmış oluyor. Bakanlığımız bireye, aile ve toplum refahını artırmak amacıyla dezavantajlı kesimler öncelikli olmak üzere tüm toplumu hedefleyen katılımcı anlayışla adil ve arz odaklı bütüncül sosyal politikalar üretiyor ve bunları uygulayarak yaptıklarını izliyor. Türkiye'nin 2023'e doğru tarihi yürüyüşünde mutlu insan ve güçlü ailelerden oluşan müreffeh bir toplum için zamanın ruhunu yakalayan, değişimi yönetebilen ve buna yönelik dönüşüm gerçekleştiren, sosyal riskleri önleyici, sosyal politikalar geliştiren ve uygulayan bir bakanlığı olmak bizim en önemli hedefimiz.
Sosyal devlet ilkesinin önemli gereklerinden biri yoksullukla mücadele etmek, vatandaşlarımızın hayat kalitesini yükselterek refahı artırmaya dönük çalışmalar yapmaktadır. Dünyanın mücadele ettiği ekonomik ve sosyal sorunların başında gelen yoksulluk problemi, diğer ekonomik ve sosyal sorun alanlarıyla ilişkisi nedeniyle gerek ulusal gerekse uluslararası alanlarda gündemin ilk sıralarında daima yer alır. Biz de gündemimizde yoksullukla mücadeleyi hep ön sıralarda ele alıyoruz. 2023 hedeflerimize bu doğrultuda çözümler üretmeye çalışıyoruz. Komşusu açken tok yatan bizden değildir ilkesini benimseyerek 2015 yılına kadar günlük 2.15 doların altında bir gelirle yaşamak zorunda kalan vatandaşımızın kalmaması için 2019 yılına kadar günlük 4.3 doların altında bir gelirle yaşamak zorunda kalan bir vatandaşımızın kalmaması için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Aslında şu anda günlük 2.15 doların altında bir gelirle yaşayan vatandaş oranımızı oldukça düşürmüş durumdayız. Binde 6. Günlük 4.3 doların altında bir gelirle yaşayan vatandaşlarımızın oranı ise %2. Bu son 10 yılki ekonomik ve adaletli ekonomik gelişmelerin ve adaletli paylaşımın bir sonucu elbette. Yoksullukla mücadelede sosyal yardımların iki temel işlevi var. Bunlardan biri yoksulluğun etkilerini azaltmak, diğeri de yoksulluğun bizatihi kendisini azaltmak. Kısa vadeli yoksulluklarla mücadele stratejimizde sosyal yardımları ortaya çıkan yoksulluğun etkilerini azaltmak için kullanıyoruz. Özellikle bu kapsamda gıda, barınma, sağlık gibi doğrudan yardımlarımız oldukça etkili. Orta ve uzun vadeli yoksullukla mücadele stratejimizde ise sosyal yardımlar yoksulluğun bizatihi kendisini azaltmak için kullanılıyor. Bu kapsamda eğitim yetersizliği ve üretim sürecine katılamama gibi temel yoksulluk nedenlerini ortadan kaldırmak için çalışmalar yürütüyoruz. Bakanlığımızın proje destekleri, şartlı eğitim ve şartlı sağlık yardımları, istihdam yardımları gibi uygulamaları bu kapsamda değerlendirilebilir. Uzun vadeli yoksullukla mücadele stratejilerimiz kapsamında yoksulluğun sosyal bağlantılarıyla mücadele ederken 2010 yılından itibaren çalışabilir durumda olan vatandaşlarımızı İşkur'a yönlendirerek yoksul vatandaşlarımızın ekonomik yönden de güçlendirilmesini sağlamaya çalışıyoruz. Yürüttüğümüz istihdam artırıcı çalışmalarımızın etkinliğini artırmak için yeni başlattığımız uygulamalardan biri de istihdam yardımlarıdır. 2014 yılında bu yıl yani başlattığımız istihdam yardımı programımız iki temel Özellik taşıyor. Bunlardan bir tanesi işe ihtiyacı olan yoksul ve yardımdan faydalanan, devlet yardımından faydalanan kişinin iş görüşmelerine katılabilmesi için kendisine maddi yardım sağlıyoruz. İkincisi ise işe yönlendirdiğimiz kişilerden işe yerleşenlere işe başlama yardımı veriyoruz. Bununla da yetinmeyerek eğer işine düzenli olarak devam ederse bu kişi, onların kömür, eğitim ve gıda yardımlarından öncelikle faydalanmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Yine bu kişilerin şartlı eğitim ve şartlı sağlık yardımlarından faydalanmalarını işe yerleştirildikten sonra 3 yıl içerisinde herhangi bir 12 ay yine sağlamaya çalışıyoruz. Bütün bu araçlarımızı kullanarak yoksullukla çok boyutlu mücadele edilmesini, insani yokluk alanında kalıcı başarı sağlanması için İnsani Gelişmeye Geçiş Stratejisi adıyla ülkemizin ilk resmi ulusal yoksullukla mücadele çalışmalarını da yürütmeye başladık. Bu kapsamda sosyal yardımları iktisadi ve sosyal politikaları destekleyen bir araç olarak kullanıyoruz. 2023 hedeflerimizden biri de ailelerin yoksulluk sorununu ilişkili olduğu diğer sorun alanlarıyla birlikte kalıcı şekilde çözmek için ana modelimiz olan aile ve sosyal destek programını hayata geçirmek olacak. Müracaata dayalı hizmet sunumunun yanı sıra arz odaklı hizmet anlayışıyla da haneye ve kişiye özel hizmet sunmak üzere aile sosyal destek programını başlatmış bulunuyoruz. Kırıkkale ve Karabük'te pilot uygulamalarımızı tamamlamıştık geçtiğimiz yıllarda. Şimdi bu modeli geliştirdik ve mevcut durumda gelişen modelimizle ilk etapta 5 ilimizde bu yıl sonunda uygulamaya geçiyoruz. Kısaca ASTEP dediğimiz bu modelle kişi ve ailelerin başvurusuna gerek kalmaksızın ihtiyaç sahibinin ayağına gidilerek yerinde durum tespiti, bilgilendirme ve yönlendirme faaliyetleri yapacağız. Sosyal hizmet ve yardıma ihtiyacı olan aile ve bireylerin hem bu hizmetlerden yararlandırılması hem de diğer kamu hizmetlerinden yararlandırılmalarının sağlanması, bu suretle hayat şartlarının iyileştirilmesi ve refah seviyelerinin yükseltilmesi bu programın ana amacı. ASTEP'le durum tespiti yapılan ailelerden sosyal desteğe ihtiyacı olanların daha iyi bir duruma getirilmesini esas alıyoruz. Ailenin sosyal hizmet ve sosyal yardım başta olmak üzere sağlık, eğitim, istihdam ihtiyaçları ilgili kurum ve kuruluşlarla koordinasyon içinde karşılanmış olacak böylece. Bakanlığımızın buna benzer pek çok çalışması var elbette. Ama bu çalışmaların yanı sıra geleneğimizin çok önemli bir parçası olan Dayanışma kültürünün toplumda yaygınlaşmasını sağlayan sivil toplum kuruluşu çalışmalarını da son derece önemsediğimi belirtmek isterim. Geçmiş yıllarda tüm dünyanın yaşadığı, hala yaşanmakta olan küresel ekonomik krizlerden ülkemizin çok fazla etkilenmemiş olmasının bir sebebi elbette ülkemizdeki güçlü aile yapısı ve temel politikalarımızın, özellikle temel ekonomi politikalarımızın son derece istikrarlı olmasıdır. Ama bir diğer sebep ise halkımızın bu dayanışma kültürünü ısrarla muhafaza etmeye çalışmasıdır. Dayanışma kültürümüzün muhafaza ve idame ettirilmesindeki en önemli pay ise bugün misafirleri olduğumuz YOYAV gibi dernek ve vakıfların çabalarıyla oluşmaktadır. Bu sebeple bugün misafirleri olduğumuz Yoksullarla Yardım ve Eğitim Vakfı'na özellikle çok teşekkür ediyorum. Vakıf tarafından ilan edilen Yoksullarla Dayanışma Haftası'nın konuya ilişkin farkındalığın oluşturulması ve dayanışmanın geliştirilmesinde yapıcı etkiler ve katkılar sunmasını ümit ediyorum. Efendim, burada bulunan herkese, tüm yardımseverlere sayeniz meşgul olsun diyorum. Allah sizlerden razı olsun diyorum ve hepinize saygılarımı sunuyorum.
Saygıdeğer davetliler, çok kıymetli misafirler, milletimizin çok güzel hasletleri var. Biz birbirimize dua ederken Allah yar ve yardımcın olsun deriz. Bugün burada en büyük yar ve yardımcının rızasını kazanmak için yardımlaşmak ve dayanışmak üzere toplandık. Bu kadar güzel bir amaç için bizleri burada toplanmış olan sizleri büyük bir hürmetle selamlıyorum. YOYAV yaptığı çalışmalarla uzun zamandır ihtiyaç sahibi insanlarımızın imdadına koşan değerli bir kuruluşumuz. Her yıl düzenlenen bu etkinliğe katılmaktan hem büyük bir mutluluk hem de büyük bir gurur duydum. Zira toplumsal dayanışmanın en önemli dinamiği bu kuruluşlardır. Ekonomik kriz dönemlerinde birçok ülkede maalesef çok ciddi toplumsal huzursuzluklar, çok ciddi toplumsal ayaklanmalar görüldü. Bizim toplumumuzda ise bunların gerçekleşmemesi, özellikle 2001 yılında yaşadığımız ciddi ekonomik kriz sırasında bunların gerçekleşmemesi, YOYAV gibi yardım temelli çalışan sivil toplum kuruluşlarımızın sayesindedir diyebiliriz. Kuruluşlarımızın bu tür problemleri önlemede çok büyük bir rol oynadığını biliyoruz.
O dönemde 2001 yılında ben hemen hemen herkesin yakınlarına sahip çıktığını hatırlıyorum. Hem kömür, eğitim, kışlık giysi fonları oluşturuldu. Hem de küçük gruplar halinde insanlar bir araya gelerek fark ettikleri ihtiyaç sahibi insanların ihtiyaçlarını gidermeye yöneldi. Bunlar çoğu kez bireysel ve küçük gruplar halinde olduğu, YOYAV gibi kurumsal kimliği olmayan insanların bir araya gelmesiyle olduğu için çok belki de çok bilinir görünür olmadı ama çok etkili oldu. Bu tür çalışmalarda çok yönlü güzel sonuçlar elde ediliyor. Gönüller bir araya geldiği için yapılan her şey berekete dönüşüyor. Ben buna bereket mıknatısı diyorum. Aslında eminim hepinizin bildiği gibi insanları en fazla memnun eden, mutlu eden şeyin karşılıksız yardım olduğu bilimsel olarak ortaya konmuş. Bilim adamları, bilim kadınları insanı mutlu eden, insanın mutlu olduğu durumlarda ortaya çıkan hem elektrofizyolojik göstergeleri hem de biyokimyasal göstergeleri incelemişler. Bu ne hepimizin çok da düşündüğü gibi evlatlarımızla bir arada olduğumuz ya da çok mutlu olduğumuz, sevdiğimiz insanlarla birlikte olduğumuz ya da ödüller aldığımız dönemlerde olmamış. Tam tersine biz insanlar en fazla mutluluğu karşılıksız olarak bir insana yardım ettiğimizde hissettiğimiz ve bunu bu göstergelerle ortaya koyduğumuz ortaya çıkmış. Dolayısıyla aslında biz belki bir başka insanın ihtiyacını giderirken aslında en fazla yardımı kendimize yapıyoruz. Ayrıca biraz önce de zikredildiği gibi Sayın YOYAV Başkanı'nın sadece maddi imkanı iyi olan kişiler yardım edebilir fikrinden de kurtulmalıyız. Kimimizin imkanı, kimimizin vakti, kimimizin muhabbeti, kimimizin de çok değerli becerileri var. Biz bunların hepsini paylaşabilmeliyiz. YOYAV benzeri kuruluşlar bu imkan ve kabiliyetlerin aynı zamanda doğru kanalize edilmesini de organize ediyor. Sevgili davetliler, yoksullara yardım etmek toplumsal vicdanın canlılığına çok önemli bir işarettir. Vicdanının sesine kulak veren hayırsever insanlarımız sayesinde Türkiye bugün tüm dünyaya yardım edebilecek bir duruma gelmiştir. Biraz önce Sayın Emrullah İşler'in de bahsettiği gibi Türkiye 2013 yılında dünya genelinde gayri safi milli hasıla bazında en çok uluslararası insani yardım eden ülke olmuştur. Kalkınma Yardımları 2013 raporuna göre Türkiye'nin kalkınma yardımları 4 milyar 347 milyon doları buluyor. Bu sebeple bunu dünyanın da takdir etmesi neticesinde dünyada Birleşmiş Milletler tarihinde ilk kez düzenlenecek Uluslararası Dünya İnsani Yardım Zirvesi 2016'da İstanbul'da, Türkiye'de yapılacak.
Bu da bizler için büyük bir gurur kaynağı. Böyle hayırsever, böyle hamiyetperver bir milletin ferdi olmaktan hepimiz büyük bir gurur duyuyoruz. Ancak dünyamızdaki yoksulluk probleminin çözülebilmesi için bu dayanışma şuurunun bütün insanlığa yaygınlaşması gerekiyor. Yoksulluk yeni bir problem değil. İnsanlık tarihi boyunca bu sıkıntılar az veya çok her toplum içerisinde mevcut oldu. Yoksulluğun ciddi boyutlara ulaşan çok büyük küresel bir problem haline gelişi, yoksulluğu yenmek için önce tanımlanmasına ihtiyaç haline getirdi. Kimi yoksulluğa güç ve servet dağılımındaki eşitsizlik dedi, kimi yoksulluğu çeşitli yetersizlikler nedeniyle fırsatlardan yararlanamamak olarak tanımladı. Her durum ve tanımda aslında çaresizlik var. Bugün dünyada 3 milyar insan günlük 2 doların altındaki gelirle yaşamak zorunda. Yaklaşık 1 milyar insan için ise durum daha kötü çünkü onlar günlük 1 doların altında bir imkanla yaşamlarını sürdürmek zorundalar. Merkezi İsviçre'de bulunan Stockholm Uluslararası Barış Araştırma Enstitüsü ve Birleşmiş Milletler verilerine göre geçen yıl dünya genelinde askeri harcamalar 1,75 trilyona yaklaşırken insani yardım için toplanan parayı geçen yıl 26 ülkede kullanan Birleşmiş Milletler bu yılda çatışmalar nedeniyle 17 ülkede 52 milyon insana yardım etmek için yaklaşık 13 milyar dolara ihtiyaç duyulduğunu açıkladı. Birleşmiş Milletler'in son 2 yıl için talep ettiği insani yardım tutarları sadece 2013 yılındaki askeri harcamaların 130'da birini oluşturuyor. Gelişmiş ülkeler silahlar ve ordular için insani yardımlara verdikleri desteğin 100 katından daha fazla para harcıyor. Dünyanın 48 en yoksul ülkesinin gayri safi milli hasılası toplam olarak dünyanın en zengin 3 insanının servetinin toplamından daha az. Yeryüzünün en adaletsiz dönemini yaşıyoruz. Ancak unutmayalım, bunlar yanında yoksulluk sadece açlık da değil. Temel eğitim ve asgari yaşam standardından uzak olmak da çok hayati bir sıkıntı. Dünya üzerinde silahlara harcanan paranın %1'inden daha az bir kısmını çocuklara harcamış olsak hepsinin okula gitmesini temin etmiş olacağız. 21 milyar dolarla dünyada yaşayan ihtiyaç sahibi tüm insanların temel sağlık, eğitim ve beslenme ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. Çok değerli misafirler, Türkiye son 12 yılda attığı etkin adımlarla ülke içinde yoksulluğu azaltmada önemli mesafeler aldı. Birçok sivil toplum örgütünde aktif olarak çalışan ve toplumsal dayanışmaya ideal olarak bağlı olan bir kardeşiniz olarak ülkemdeki bu müsbet gelişmelerden çok büyük bir memnuniyet duyuyorum. Zira devletin toplumun talep ve ihtiyaçlarına göre şekillenmesini senelerce çok bekledik, çok özledik. Hamdolsun ekonomimiz dünyanın en hızlı büyüyen ekonomilerinden bir tanesi. İmkanlarımızı sosyal devlet anlayışıyla güçlendirmek ve refahı topluma adaletle yaymak için önemli çabalar ortaya konuyor.
2004 yılında Başbakanlığa bağlanan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Teşvik Fonu sayesinde organize bir şekilde devletimizin yaptığı sosyal yardımlar sürdürülüyor. Ayrıca bölgesel destekleme projeleri geliştiriliyor, bunlardan başarılı sonuçlar da alınıyor. Biraz önce Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız da zikretti, çok sürdürülmekte olan çok değerli çalışmalar var. Örneğin 2003 yılında birçok ilimizde mikrokredi uygulaması başlatıldı. Dağıtılan krediler 3 yıl içerisinde %100 oranında ekonomiye geri döndü. Bu tür projelerin sağladığı faydalar günlük hayatta hepimiz tarafından gözlenebilir, izlenebilir hale geldi. Bu mikrokredi uygulamalarının uygulandığı illerimizde kent ekonomisi güçlendi, bölgede yoksulluk oranları azaldı. Özellikle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız eliyle yürütülen hizmet modelleriyle birçok ihtiyaç karşılanır oldu. Tüm bu gelişmeler YOYA ve benzeri kuruluşlarımızın sürdürdüğü faaliyetleri olan ihtiyacı bir ölçüde azaltmış görünse de her daim gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaşılmasında vakıflarımız yeri doldurulamayacak bir öneme sahip. Sevgili misafirler, bizim kültürümüzde yardımlaşmaya dair çok güzel, çok zengin gelenekler var. Ve ülkemiz kadınlarımızın temelini oluşturduğu sosyal yardım hizmetleriyle de sadece kendi insanına değil, tüm dünyaya örnek olmaktadır. Kadın erkek tüm hayırsever insanlarımız bu hayırlı hizmetlerde birbiriyle yarışıyorlar. Biz yardım etmeyi sadece ihtiyaç sahibiyle madden ilgilenmek olarak da görmeyiz. Biz yardım ederken teşekkür bekleyen değil, teşekkür eden bir geleneğe sahibiz. Zira biliriz ki kullarıyla paylaştıklarımız bize zaten Allah'ın lütfettiği nimetlerdir. Hayır işlememize vesile oldukları için ihtiyaç sahiplerine şükran duyarız. Dolayısıyla biz elimizdekini ihtiyaç sahibi kardeşimizle paylaşırken o kardeşimiz de bize Allah'ın rızasını kazanmamız noktasında yardım etmiş olur. Peygamber Efendimiz biraz önce de iki değerli hocamız da zikrettiler çok çeşitli hadis-i şerifleri ve ayet-i kerimeleri. Peygamber Efendimiz bir başka hadisinde insanların en hayırlısı insanlara hizmet edendir buyuruyor. Ve Neşet Ertaş bir gönül eri bir türküsünde kalpten kalbe giden bir yol vardır görünmez diyor. İşte bizler her hayırseverin aradığı o yolda yürüyenler olarak bugün buradayız. Bu yolun çok saygıdeğer yolcuları olan YOYA mensuplarına hepimiz adına adeta vekaleten sürdürdükleri bu yardım faaliyetleri için tekrar teşekkür ediyorum.
Sare hanımefendiye ve gönlü bol, eli bol bütün Türk milletine çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.